Meksika'da faaliyete geçen 5450 metre yüksekliğindeki Popocatépetl yanardağı yaklaşık 30 kilometre çapındaki bir alanda hayatı felç etti. Bölgeden on binlerce insan tahliye edildi. Volkanın 12 kilometre çapındaki çevresi de güvenlik kordonuna alındı. Kızgın yanardağ hava trafiğini de olumsuz etkiledi. 6 Amerikan Hava Yolu Mexico City ve Toluca'ya yönelik 47 uçuşu tedbir amaçlı iptal etti. Yolculara ise çaresizce havaalanında oturup volkanın sakinleşmesini beklemek kaldı. 2010 yılında İzlanda'daki Eyjafjallajökull volkanının faaliyete geçmesiyle birçok ülke hava sahasını kapatmış, on binlerce yolcu havaalanlarında mahsur kalmış ve maddi zarar 1 milyar doları bulmuştu.